Konumu ile çok kıymetli bir bölgede yükselen Saklı Vadi Konakları projesi yatırım olarak değerli olduğu kadar kira getirisiyle de önemli avantajlar sağlıyor. Ulaşım ve alışveriş konusunda Saklı Vadi Konakları geniş seçim olanakları sunuyor. Çağdaş bir yaşamın vazgeçilmez unsurlarını ince bir işçilik ile bir araya getiren Saklıhan İnşaat size İstanbul'un kentsel dokusu içinde ayrıcalıklı bir yaşam sunuyor. Bir yandan şehir hayatının tüm gereksinimlerine kolayca ulaşırken, bir yandan da size özel tasarlanmış bu alanlarda yaşamınıza doğadan gelen zarif bir dokunuş eklemiş olacaksınız. Şehrin merkezinde her tonun hakim olduğu bisiklet kullanımı ve yürüyüş için ayrılmış parkuru mükemmel peyzaj düzenlemesiyle Saklı Vadi Konakları'nda doğayla iç içe ve uyumlu bir yaşam sürmeniz adına her şey düşünüldü. Atatürk Havalimanı'na 15 dakika, E5 ve metrobüse yürüme mesafesinde, denize 2 kilometre uzaklıkta ve Yeşil Vadi projesinin içinde yer alıyor. Etrafı AVM'ler ve hastanelerle kaplı. Saklı Vadi Konakları öyle özel bir bölgeye sahip ki rahatlıkla ulaşılamayacak hiçbir yer yok. İşte İstanbul'un son yıllarda yeni yaşam trendi Saklı Vadi Konakları Beylikdüzü'nde.